Bilgisayarımı kilitleyeyim. Eva, Evacığım. Eva, Eva ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Anneciğim babanın dişi ağrıyor. Onu dişçiye götüreceğiz. Dişçi randevumuz var. Ama senin bu yüzünün hali ne?
Anne ben de şey istiyordum zaten.
Ne?
Diş kolyesi.
Diş kolyesi mi? Acaba verir mi dişçi? Babanın dişi çok ağrıyor ama senin yüzünü silmemiz lazım. Anneciğim bu ne hal ya?
Anne orada ıslak mendil.
Hadi silelim yüzünü. Oy. Hadi gel.
Balığımı yemi mi?
Bilmiyorum ki. Gel bakalım. Gel gel gel.
Galiba.
Gel bakalım bir silelim şu yüzü ya. Bu ne hal kızım? Joker mi oldun? Ne oldun ya?
Hayır ben zombi oldum.
Zombi mi? Zombos.
Zombi zombi.
Zombos musun sen?
Hayır dudağıma bile ondan sürdüm.
Zombosu? Zombosu yalnızca bu videoyu izleyen çocukların anneleri anlayabilir. Babaları anlayabilir. Zombosun ne olduğunu. Çok komik bir videoydu. Hop siliyoruz. Gitme zamanımız geliyor.
Anne rujum silindi mi?
Kızım dudağın kıpkırmızı, bir de ruj mu sürmüştün?
Aha.
Allah'ım Allah'ım süslü kız ya.
Yanağımı silme, orada damlık yapmış.
Allık mı yapmıştın? Ama boyaları siliyorum.
Arkadaşlar buramı koklayın dedi.
Oh, nasıl kokuyor arkadaşlar? Mis gibi kokuyor. Eva parfüm sıkmışsın. Hadi gidiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Motorla gideceğiz. Kaskın nerede? Kaskını bul çabuk. Ne ara taktın kaskını?
Arkadaşlar
Çantada takmışsın. Eva'nın kombinine bakın arkadaşlar.
yeleğimi de.
Bir de yelek takmışsın. Şu anda Fethiye'deyiz. Hava derece kaç derece biliyor musun? 45 derece filan. Ha, soğuk havuza girdi ya, üşümüş Eva. Hadi bakalım giyinelim terliklerimizi, ayakkabılarımızı. Ay benim güzel kızım bana kaskımı veriyormuş. Ver bakalım.
Anne bu kapanıyor mu?
Anahtarımızı da alalım. Evet kapanıyor. Anahtarımızı alalım şuradan.
Anne kapatmayı deneyeceğim.
Kapatalım. Hadi gel bakalım Eva. Motorumuz bizi bekliyor. Eva ile çıkıyoruz. Evet motorumuzun anahtarını takacaktım. Tanju bu ne? Eva babam bana fake atmış. Motorun anahtarını almış buraya takmış.
Ne?
Oo, burada kilit anahtarı var. Arka deponun anahtarı var. Bir sürü şeyin anahtarı var.
Anne bunu çıkar.
Neyse öyle kalsın. Baban öyle kullanabiliyor galiba. Bugün 3 kişi bineceğiz çünkü motora. O zaman bunu buraya bırakalım. Gitmeye hazır mısın? Hazır mısın? Hazır değil misin? Eva uyuyacak galiba.
Dur.
Evet Eva bindi arkadaşlar. Geriye gidiyor.
Anne sen de bakayım.
Ben de ortaya babam binecek. Sonra da ben bineceğim. Tanju bir çalıştırsana motoru. Eva ya bu aramızda ben nereye oturacağım? Bana yer kalmadı. Ben oraya sığacak mıyım arkadaşlar? Şu kadarcık yer kaldı Eva. Benim gibi yap çantanı böyle. Öyle yanında dursun çantan. Bakalım motorumuz ne renk? Mavi. Değiştirelim.
Yaptım.
Turuncu, pembe.
Anne yaptım gel.
Pembe olsun. Nerede pembe? Boz.
Gel anne.
Hazır mısın? Geliyorum şimdi.
Hazırım yaptım.
Arkadaşlar sığamadık. Eva'yı buraya aldık. Motor biraz küçük olduğu için sığamadık. Eva, nasılsın?
Çok iyi diyor Eva arkadaşlar. Sanki Eva kullanıyor motoru. Arkadaşlar Eva yer değiştirip değiştirip duruyor. Bakar mısınız şimdi aramıza oturdu. Daha demin Tanju'nun önündeydi. Motoru Eva kullanıyordu. Şimdi de aramıza oturdu. Dişçiye de bu arada geldik. Gelmişiz Eva'cığım. İnme zamanı geldi. Park ediyoruz. Şansa dondurmacının önüne park ettik. Aa, oturaklara bak. Külah gibi. Evet Eva Hanım, inme zamanı. Alayım size. Evet, indik.
Ben
Ben mi taşıyayım çantanı? Eva dondurma külahlı oturaklar var.
Şey, kaskları bırakmayacak mısınız?
Bırakacağız. Ben de kaskımla çıkacağım galiba dişçiye. Şu benimki sepete sığıyor. Açarım bir saniye. Elim dolu ya. Şu şurada dursun. Eva'nınkini açalım. Hop, Eva çıkarttı.
Nerede?
Babişko'ya ver anneciğim.
Koysun kendini ya.
Şunu da çıkartabiliriz istersen.
Evet, çok güzel. Buraya mı koydun?
sıcak değilim.
Sıcak değil mi? Olsun, sen yine de çıkart. Silik dökeceksin yoksa.
Kapat sen.
45 derece havada arkadaşlar Eva üstüne peluş peluş yelek giymiş. Eva dondurmacıya bakar mısın oturaklarına, ne kadar tatlı değil mi? Buradan giriliyor galiba dişçiye. Hadi bakalım. Eva'yı uçuralım o zaman. 1, 2, 3. Dişçiye giriyoruz. Nerede acaba? Eva babanı muayene edecek misin sen? Ha? Tamam. Hadi bakalım. Bakalım babanın canı acıyacak mı? Tanju korkuyor musun? Korkmuyormuş. <laughs> Biz neler gördük diyor Tanju. Galoş giyiyoruz.
Anne.
Hadi anneciğim galoş giyiyoruz. Eva galoş giyiyor arkadaşlar. <laughs> Sizin okulda ben hep giyiyordum değil mi Eva? Evet, ben şimdi yine giyeceğim. Baban ne yapıyor? Kayıt oluyor galiba Eva.
Şaşkın kalem çok komik.
Kalemi mi komik? Eva'nın galoşlarına bakın arkadaşlar ya.
Minik kalem.
Eva bana su koysana Sevil'den. Çok susadım ya. Ben koyayım mı? Peki şunu şurada durabilir mi? Kuromi çantan burada durabilir mi?
Anne, taşıdığımı ben resim yapacağım.
De tabii ki. Ne? Tamam.
Resim.
Ben de su alayım. Evacığım su ister misin? O, Eva defter getirmiş kendine, resim yapacak su.
Aa.
Ben içeyim.
Anne.
Efendim canım?
Neden o kalemin üstünde de diş var?
Neden diş var? Onun üstüne bakabilir miyim? Aa, şuna bakar mısın?
Bakayım.
Çok komik bir kalem. Eva'nın dişi düştü. Aha, Eva'nın dişi burada. Hadi gel.
Çantama koy.
Şu ikisini al bari.
Tamam. Eva'nın çantasını aldık.
Ay Tanju oturmuş bile. Eva bunlar ne? Gördün mü? Bakalım. Burada var mı? Burada var mı? Burada ağrı var mı? Burada. Şimdi Tanju'nun ağzı uyuşuyor galiba. Pıs pıs. İğne mi? Tanju'ya iğne saati. Eva babanın dişine bak. Biz Eva ile aşağıdaki dondurmacıya ineceğiz değil mi Eva? Hadi gel gidelim. Eva biraz sıkıldı diş muayenesi esnasında. Geç bakalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç hatırlatmıyorsun bana. Sen galoşunu çıkarttın. Ben böyle mi gideceğim aşağıya? Galoşumu çıkartayım. Şaşkın kız.
Nerede?
Nereden mi? Acaba Eva hangi renk dondurma yiyecek? Aşağıda çok güzel bir dondurmacı vardı. Gidelim de yiyelim. Hadi in kızım oradan. Ne yapıyorsun? Efendim. Buradan gözüküyor mu dondurmacı? Gözükmüyor. Hadi gel gel gel. Oralardan kayıp düşeceksin anneciğim. Dikkat et gel. Gel güzelce. Bir dondurmacıya gideceğiz diye burada uçuyor ya arkadaşlar Eva. Neredeydi dondurmacı? Acaba hatırlıyor musun? Yerini bulabilecek misin? Arkadaşlar Eva sizce hatırlıyor mu? Buradan su damlıyordu. Eva'nın kafasına damlamadı inşallah. Nerede acaba dondurmacı? Nerede, nerede, nerede arkadaşlar siz hatırlıyor musunuz? Neredeymiş? Buradaymış. Hemen dişçinin altında çok güzel bir dondurmacı var. Eva da dişçi de sıkıldı. O yüzden dondurmacıya geldik.
Arkadaşlar.
Çok güzel değil mi? Bayıldım.
Buraya gel. Burada olalım.
Burada mı oturalım?
Evet, orada oturalım.
Tamam, önce dondurma alalım. Ondan sonra da orada oturalım, tamam mı?
Ama ben yapayım.
Ay, çekiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ya çekilmiyormuş Eva. Sağa sola itiliyormuş ya. Ben de böyle yapıyorum. Gel bakalım. Merhaba. Uuu Eva çok güzel renkler var. Görebiliyor musun? Yardımcı olayım. Eva tabakta yiyecekmiş. Rengini seçti. Mor ve sarı.
Çok güzel seçtin ya.
Evet ya, çok renkli bir şey olacak.
Hem de güzel
Bayılacağım ben şimdi buna.
Ben de bilmiyorum.
Ben de tadına bakabilir miyim? Dışarıda mı yiyeceğiz? Tamam. Burası serinmiş ama. Burada külahlı oturaklardan yok. <laughs>
Size de kaşık vermemi ister misiniz?
Olur. Süper olur. Sağ olun. Ben de yiyeceğim diye bir tane daha ekletiyoruz Eva'nın tabağına.
Ben kakao.
Kakaolu istiyormuş Eva. Tamamdır.
Ben kakao yiyeceğim.
Kakao mu yiyeceksin? Tutabilir misin?
Ben kakao.
Güzelce tut anneciğim. Heh. Baban dişçi de sen burada dondurma yiyorsun ya. <laughs> Olacak iş değil ya. Hangi külaha oturdun? Eva pembeli külaha oturdu. Çilek dondurma oldu Eva. Birazdan ısınır anneciğim. Çok güzel gözüküyor. Ben de yiyeceğim.
Anne bir tane daha.
Ne anneciğim?
Anne bir tane daha.
Bir tane daha mı dondurma? Arkadaşlar şunun sevimliliğine bakın. Eva bir tane daha dondurma istiyor. Hadi gel alalım bir tane daha dondurma o zaman. Çöpümüzü de götürelim içeriye. Ne yapıyorsun? Ağzı kapalı içiyor ya, şaşırmış. Eva dayanamadı, bir top daha yiyecekmiş. Anne. Suyunu da hemen bana verdin ya. Beo, beo, beo. Hadi gidelim bakalım Tanju'nun yanına. Tanju ne yapıyor? Ağzı açık dişçide oturuyor. Biz de burada dondurma yiyoruz ya. Canı acıdı mı acaba? Acımamıştır bence, değil mi? Gidelim babaya. Hadi bakalım.
Dondurma yedim ki sanki çürük.
Çürük olmaz ki dondurma yediğinde.
Şakacıktan.
Şakacıktan mı? Yapsana, ağzına al bakalım çürük oluyor mu ağzın? Böyle çok ısır, böyle dişlerine gelsin. Göster şimdi. <laughs> Ay arkadaşlar ne yaptık? Eva'nın dişleri çürüdü galiba. Dişlerimizi ne yapıyoruz? Her zaman fırçalıyoruz değil mi? Bzzz, fırçalıyoruz dişlerimizi, tertemiz yapıyoruz.
Bizim öyle düğmeli.
Hiç sesin duyulmuyor biliyor musun? Senin ne dediğini ben bile anlamadım yanında.
Düğmeli diş fırçamız.
Düğmeli diş fırçası. Evet doğru, düğmeli diş fırçamız var. Baban ne yapıyor bakalım mı babana?
Aa.
Tamam o zaman arkadaşlar ne yapsınlar? Kanalımıza abone olsunlar madem. Hoşçakalın arkadaşlar.
Like atsınlar.
Like dağıtın olur mu? Bay bay. Arabayı mı çekeceksin biraz? Baban şimdi arabayı çekecek. Ben de kuçu kuçu gibi tekneyi tuttum Eva. Bak o benim kuçu kuçum. Onun tasması var. Tutuyorum. Sen de mi tutacaksın? Tamam. Baban arabaya bindi. İçeri gir. Kafanı çarpma. Kafanı çarpma. Ha. Merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Tekneye. Aa, motorcu an yaparak geçti. <laughs> Şaşkın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Eva'yı okuldan alacağız ve teknede 24 saat yapacağız. Tanju şu anda benzin alıyor arkadaşlar. Şurada benzin deposu var. Oraya şu anda benzin dolduruyor. Ondan sonra Eva'nın okuluna da yakınız zaten. Gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Teknede köfte ekmek yapıp yiyeceğiz. Yaşasın. Eva çok sever. Hem de kendisi yapacak. Burada da Eva yazıyor. Diğer tarafta deniz kızı kuyruğu da var. Bu taraftaki birazcık yırtılmıştı. Göstereyim mi size? Bu taraftan döneceğim. O taraf doluydu. Ben de mi benzin alsam arabaya? Ama benzinle çalışmıyor bizim arabamız. Güzel. Bakın gördünüz mü deniz kızı kuyruğunu? Çok güzel değil mi? Tanju tasarladı bunu. Çok güzel. Burada Eva için bir sürpriz bekliyor bu arada.
Marketten biraz önce şöyle bir şey aldım. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Şeker çıkacak galiba ama küçük acaba figür LOL de çıkar mı bilmiyorum. Ayrıca Crybaby de bize eşlik ediyor ve Eva'nın tableti de sıkılmasın diye burada arkadaşlar. Şurada da bir balon mu var? Evet, balonu bile varmış. Hadi gidelim birazdan o zaman. Tamam, Tanju benzini doldurmuş. Bakın kapağını kapatmış. Bunun altında benzin deposu. Arkada gizli bir odamız var. Oraya da koyulacak malzemeleri koyuyor şu anda Tanju. Aldıklarımızı. Şimdi buradan atlayarak inecek. Merdiveni kapatacak ve Eva'nın okuluna gideceğiz. Tanju'nun iniş anı. Nasıl sallanıyor tekne. Hop. <laughs> Şimdi merdiveni kapatacak. Plakamızı koyacak. Bu da motor arkadaşlar. Bunu da aldık. Gidiyoruz. Ne yapalım? Eva'yı okuldan alalım o zaman. Çok sıcak. 35 dereceymiş ya. Biraz su içeyim o zaman. Ve Eva'ya doğru gidelim. Tanju ödemesini yapmış, koşa koşa geliyor arkadaşlar. Şoför arabaya biniyor. Uçur bizi Tanju. Uçur dedim, arabaların önüne atlıyor ya. Tamam tamam, uçurmasan da olur, yavaş da gidebiliriz. Allah'tan trafik var. Birazdan evet sağa dönüyoruz ve Eva'nın okuluna geliyoruz. Eva'nın sesi geliyor. Ne anlatıyorsun ya acaba? Kuromi ile gelmişsin, gel. Eva'yı okuldan aldık. Eva şu anda sürprizlerini açıyor. Onun da kağıdı var. Sürpriz yumurtasının içinden böyle iki tane şeker çıktı. Bir de ver bak bakalım ona birlikte. Ben arabaya bineyim, arabada açayım, olur mu?
Olur.
Tamam. Hop. Çok merak ettim. Bunun içinden minik bir bebek falan mı çıkacak acaba? Ay, sence ne çıkar bundan? Eva babasının ve teknenin geldiğini görünce çok mutlu oldu arkadaşlar ya. Arabayı mı çekeceksin biraz? Baban şimdi arabayı çekecek. Ben de kuçu kuçu gibi tekneyi tuttum Eva. Bak o benim kuçu kuçum. Onun tasması var. Tutuyorum. Sen de mi tutacaksın? Tamam. Baban arabaya bindi. İçeri gir. Kafanı çarpma. Kafanı çarpma. Heh. Öyle dur, evet. Bakalım Tanju tekneyi gönderiyor şu anda denize. Gitmiyor. İteyim mi biraz? Ay, havada kaldı tekne. Aa, gidiyor şu anda. Umarım tutabilirim gidince. Biraz daha ileri. Şimdi geri. Olacak. Ay, çok korkunç. Eva, çok korkunç şeyler oluyor burada. Çok az kaldı. Tanju yine aklını kullandı. İndi, tamam. Çekebilirsin. İndi şu anda. Römorku çekebilirsin.
Tekne de yamuk yumuk duruyor zaten. Tekne indi. Beni de götürüyordu az kalsın arkadaşlar. Şimdi onu küçük küçük diye buraya çekeceğim. Gel gel gel. Tanju da gidiyor römorku park etmeye. Gel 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 gel. Ay Eva da gitti. Kaldım burada tek başıma. Gel küçük küçük. Eva'nın elinde tabletiyle birlikte buraya doğru <laughs> gelmesi. Tabletini zor tutuyorsun galiba. Benim suluğum.
Döküldü tabii ki.
Ha. Arabaya koymuş baban, o da dökülmüş. Şaşkın ya. Hazır mısın tekneye gitmeye? Tamam. Babasını bırakıyorum. Gel seni bindireyim. Evet arkadaşlar, şimdi motoru çalıştırdı Tanju. Gidiyoruz. Yavaş yavaş uzaklaşacağız buradan. Şu koltukların altında da depolar var. Oraya da malzeme koyabiliyoruz. Şöyle terliklerimizi falan atacağım oraya. Şimdi birazdan gazlayacağız. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın Tanju gideceğimiz yerleri böyle telefonundan bir uygulaması var. Oradan açıyor. Şu da bilgisayar gibi bir şey. Deniz bilgisayarı mı bu? Bu ne?
Gibi öyle.
Öyle bir şey.
Balık.
Ondan sonra balık bulucuymuş adı. Derinliği gösteriyor. Şu an 15 metredeyiz ve deniz suyu sıcaklığı 29.42, yani neredeyse 30 derecelik bir deniz sıcaklığı var şu anda burada. Şimdi kalacağımız yere doğru gideceğiz ve bu gizli odada gece geçireceğiz. Bir gece geçireceğiz arkadaşlar. Uyuyacağız gece burada. Çok hızlı gidiyoruz Eva. Eva'nın saçlarına bakın. Aa, ben çok... <laughs> Eva teknenin önüne oturdu. Şimdi benden bir şey bekliyor. Sürpriz bekliyor. Sürpriz gelsin mi?
Evet.
Bakalım. Da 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 dam. Bir lol bebekli çanta. Acaba içinde ne var bu çantanın? Au.
Benim mi?
Evet senin ve lol bebekli bikinin var. Bakar mısınız şuna? Evet anneciğim. O çanta senin çantan. Şimdi Eva bikinisini giysin. Güneş kremini de sürsün.
Güneş kremi.
Evet. Sonra da denize girmeye hazırlansın. Arkadaşlar Eva şimdi yeni aldığımız bikinisini giyecek. Güneş kremini sürecek. Çünkü birazdan denize gireceğiz.
Ben
Eva hazır. Evet, üstünden çıkan kıyafetlerini çantasının içine koydu. Bikinisini de giydi. Şimdi güneş kremi sürecekmiş. Bunu da odama koy dedi. Eva'nın gizli odasına koyalım.
sana güneş kremi de
Tamam, güneş kremi. Ama o yüz için. O yüz için şaşkın. Yüz güneş kremiydi ya.
Hem bacağına sürdü hem yüzüne sürdü. İmdat. <laughs> Eva şu anda güneş kremini sürüyor. Hazır Eva. Oh.
Değil ben.
Eva ne yaptı arkadaşlar ya? Havlusunun içine saklandı, şapkasını da örttü. Çünkü ön tarafa oturunca ona çok fazla dalgalar geliyor ve ıslanıyor. Kaptan, ne zaman varacağız?
20 dakika.
Aa, 20 dakika varmış. Gün batacak. Birazdan teknede denize gireceğiz ve köfte ekmek de yapar mıyız Eva? Eva, köfte ekmek yapacağız çünkü ben açım şu anda ya. Köfte ekmek yemek istiyorum ya. Eva da açmış valla. Kaptan bizi götürüyor. Daha demin hızlandık da biraz yorucu oldu. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz böyle. Hop. Au, dalga. Aman tanrım. Oo, çok dalga. Sıkı tutun Eva. Çok dalgadayız.
Dalga dalga.
Dalga dalga. Oy, hızlanıyoruz galiba. Yine hızlanıyoruz sanırım. Eva şu anda hazır denize girecek.
Kolluk da takmadım, simit de takmadım.
Evet, kolluk da takmadı, simit de takmadı.
Ama paletle koruyor.
Sadece palet taktı. Evet, paletle yüzecek Eva. Hadi gir, çok merak ediyorum.
Bekle babam.
Ama alış sen ya. Tanju da gözlüğünü falan takıyor arkadaşlar. Burada çok zamanımız yok. Burası çok güzel. Ben de buraya girince çıkmak istemiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum artık. Bakın, bu da Tanju'nun dalış saati. Çok güzel. Ben geçen geldiğimiz zaman 6 metre dalmıştım. Şimdi de bakalım o kadar dalabilecek miyim? Tanju da kaç metre dalıyor? 18 metre dalıyor. Ben de deneyeceğim. Eva da havuzun boyu kadar dalıyor. 2 metre dalıyor değil mi Eva?
Hmm.
Eva da 2 metre dalıyor. Tebrikler yumruk.
Hadi.
Süper. Hadi bakalım.
Ama biraz daha sonra dalabilirim belki.
Önce sen gir ki. Evet, bence de istersen dalabilirsin.
Bununla sen oynadın mı?
Önce sen gir. Yo, seninkiyse oynamamışımdır. Ben uzun zamandır gözlük takmadım ki. Nasıl oynayayım şaşkın. Eva'nın kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu biraz.
Görüşürüz.